Bir zamanlar, uzak bir ormanda bir derenin sakinleri arasında kurbağalar da varmış. Bu kurbağalar kendi aralarında bir yarışma düzenlemeye karar vermişler. Yarışmadaki hedef, engebeli ve çok yüksek bir dağa tırmanmakmış. Yarışma için kurbağalar yerini almış, seyirciler de yerlerine geçmişler fakat izleyiciler hiçbir kurbağanın o kadar yüksek bir dağa tırmanabileceğine ihtimal vermiyorlarmış. Nihayet yarış başlamış ve kurbağalar dağa doğru koşmaya başlamışlar. Zavallı kurbağalar, hiçbiriniz o dağa tırmanamayacaksınız, hepiniz düşeceksiniz, diye bağırıyormuş. Yarışmacı kurbağalar, izleyicilerin bu sözlerinden etkilenerek tırmanmaktan vazgeçerek pes etmişler. Ancak bir kurbağa, tüm olumsuz konuşmalara aldırış etmeden, dağın zirvesine doğru tırmanmaya devam etmiş ve sonunda dağın zirvesine ulaşmayı başarmış. Tüm hayvan dostları kurbağayı tebrik etmeye gelirken, bu başarıyı nasıl elde ettiğini merak etmişler. Ama kurbağa onların ne dediğini duymamış, bu kurbağa sağırmış. Çıkarılacak ders, çevremizdeki olumsuz yorumlara kulak asmadan, kararlılıkla hedeflerimize ulaşmalıyız.